Tekrardan merhabalar. Şimdi ise daha önceden demo videosunu kaydettim. OLED ekranımızı kullanarak şu şekilde bir menü yapacağız. Bu menüleri butonlarla kontrol edeceğiz. İstersen şu videoyu bir izleyelim. Şimdi burada ben 3 tane bölüm ekledim. İlki temperature, ikincisi humidity, üçüncüsü altitude yani basınç. Bu menüler arasında gezmek için buradaki mavi butonu kullanacağız. Mavi butonumuz menü butonu olacak. Yani menü arası hareket edebileceğiz. Her bastığımızda gördüğünüz gibi menümüz aşağı doğru ilerlemekte. Üstüne geldiğimizde, yani üstüne geldiğimizde iç kısmı siyah, dış kısmı ise beyaz olmakta. Daha sonra kırmızı butonumuz bizim select butonu, yani seçme butonu. İlgili kısma gelip üstüne basarsak kırmızı butonumuza içine giriyoruz. İçinde de farklı bir menüye geçiş yapabiliriz. Bir bilgi verebiliriz. Ben burada temp eşittir 24 yazdırmışım örneğin. Daha sonraki yeşil buton ise return butonu ya da escape olarak düşünebilirsiniz. Geri çıkma. ESC. Evet, şimdi humidity'ye geldim. Select'le kırmızıyla select yaptım. İçine girdim. Daha sonra altitude'e geldim. İçine girdim. Return'e yeşil butonla da geri döndüm. Yani bu şekilde bir tasarım yapacağız. Oldukça basit. Kullanışlı bir tasarım olacak. İsterseniz siz de bir deneyin yapmayı bu tasarımı. Çünkü OLED ekranları bir dışarı arayüz olarak kullandığımızda menü tasarımları önemli hale gelecek. Kullanıcının en iyi şekilde anlayabileceği tasarım yapmak önemli. Biz de bu videomuzda bu menü tasarımını yapacağız. Şimdi şöyle videomuzu da aşağı alalım. Şöyle Git'ten başlayalım. Şöyle yeni bir branch açalım. Herhangi bir file statümüzde herhangi bir bilgi yok. Yeni bir branch açabiliriz. İsmine menu design veriyorum. Create branch diyelim. Evet, şimdi şunu kaldırabiliriz. Bunu artık kullanmayacağız. Init kalabilir. Çünkü init'i zaten yapacağız. OLED ekranı kullanacağımız için. Şuradakilere de gerek yok. Bunları da siliyorum. Şöyle ctrl S, ctrl V yapalım. Şöyle deleted old files diyorum.
Commit diyelim. Şimdi gelelim her zaman yaptığımız gibi menu.h ve menu.c dosyalarımızı oluşturalım. Şöyle finish diyelim. Şimdi şurada bazı işlemlerimizi yapalım. Ne yapıyorduk? Include, tabii şu klavyemi İngilizce yapayım. Main.h alalım. Şimdi bunun içine şu main'de eklemiştik bazı include'larımızı. Test hariç diğerlerini ben main.h'a almak istiyorum. Şöyle buraya alalım. Ben bu main kısmına main.h dahil ettiğimde zaten bunlar da gelecektir. O yüzden bunlar burada kalabilir. Daha sonra main.c'ye gelelim. Include main.h'ı dahil edelim. Main'e de gelelim. Include menu.h'ı dahil ettim. Evet, CTRL B'yi de yaptım. Şimdi aslında burada ne yapıyor? Kod main'den başlıyor. Aşağı doğru ilerliyor. Yani burada SSD 1306 ile alakalı bir kod görüyor. Bunu zaten dahil ettiği için buraya da bakıyor. Burada zaten h dosyası var diyor. O yüzden hiç hata vermeden yoluna devam ediyor. Şimdi bu işlemleri de yaptıktan sonra ne yapalım ilk başta? İlk başta bu bizim menümüzün itemlarının sayısını alabiliriz. Yani onu bir define yapalım. Yani main menu item count diyebiliriz bu isme. Define main menu. Çünkü bu for döngüsüyle gezeceğimiz için kullanacağız. Item count diyorum. Ben buraya 3 veriyorum. Bizim şu an kullandığımız main menüdeki item sayısı 3. Şimdi ilk fonksiyonumuzu yazalım. İlk fonksiyonumuz ne olsun? Bu tabii ki menü değerlerimizi, elemanlarımızı gösterecek. Print menu items. Bu parametre alsın. Tabii şuraya gerek yok. Int 8 tipinde menu count olsun. Şöyle menu count yazalım. Şöyle şunu kopyalayayım. Buraya geleyim. Body'sini oluşturmaya başlayalım.
Şimdi burada aslında biraz diğer önceki derslerimizde yazı yazdırmayı öğrenmiştik. Buna benzer işlemler yaptıracağız. İlk önce SSD 1306 kütüphanemizin fonksiyonlarında fill yapacağız ve black'le bir dolduracağız. Evet. Black'le doldurduk. Daha sonra bu içinde gezebilmek için her bir elemanı yazdıracağız ve içinde gezebilmek için for döngüsü kullanacağız. Ama onun öncesinde yukarıya gelelim. Bu menü itemlarımızı bir tanımlayalım. Bunu da char'la yapabiliriz. Char main, pardon, main menu items. Bunu pointer olarak tanımlıyorum. 3 tanesini de kullanabiliriz. Arka arkaya, o yüzden böyle tanımlayalım. Bunlar nelerdi? Şöyle kısa çizgi. Yani burası tamamen sembol. Buraya farklı semboller de koyabilirsiniz. Şöyle kısa çizgi koyarsınız. Veya bir nokta koyabilirsiniz. Ya da internetten bir sembol indirip istediğiniz oraya buraya da yapıştırabilirsiniz. Bu tamamen size ait bir özellik olacak. Şuraya temperature yazalım. Diğer elemanımız neydi? Humidity. Diğer elemanımız ise altitude. Şuraya boşluklarda bırakalım. Altitude. Evet. Şimdi şöyle integer i'yi tanımlayalım. Sıfırdan başlasın. Şimdi for döngüsüyle bir gezelim. Şöyle i değerimiz sıfırdan kaça kadar gidecek? Menü count'a kadar gitmesi gerekiyor. Daha sonra i değerimizi burada arttıracağız. Evet, fill ile doldurduk. Daha sonra ne yapıyorduk bu kısımda? Her bir elemanın geleceği yeri ayarlamamız gerekiyor. Bunu da SSD 13 06 set cursor'la ayarlıyorum. Bunu kendiniz deneme yanılma yoluyla bulabilirsiniz. Ben i değerini 20 ile çarptığımda o eşit dağılımı yakalayabildim. I çarpı 20 diyorum. Bunu siz deneme yanılma yoluyla örneğin set cursor'ı bir 10'a 10 ayarlarsınız. Daha sonra bir bakarsınız nereye hizalanıyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra o artık şey vereceğiz. Animasyonu. İlgili kısma geldiğinde içerisi siyah, dışarısı beyaz. Diğer kısımlarda ise dışarısı siyah, içerisi beyaz olacak. Bunu da şu şekilde yapabiliriz. If else yapalım. Şöyle if diyelim.
Ve bu yukarıya bir adet bu seçili elemanı göstermek için global bir değişken tanımlıyorum. Uint8 tipinde selected. Çünkü hangisi seçili onu da hafızaya atmam gerekiyor. Menu items diyorum. Eğer benim i değerim bu selected menu item'e eşitse SSD 1306 write string fonksiyonu kullanıyorum. Daha sonra main menu items'ın i'ninci elemanı yazıyorum. Örneğin 0 eşitse zaten sıfırla başlattık. İlk başta en baştaki kısmı seçili verecek. Bu eleman benim 0 eşitse fontumu 7-10 yap ve içinde black yap. Dışı beyaz, içi black olsun. Diğer durumlarda ise, else durumunda ise o seçili değilse diğerleri ni yazdırmak için içerisini beyaz, dışarısında siyah yap diyorum. Daha sonra bu işlemleri de yaptıktan sonra en son update yapmamız gerekiyor. 13.06 update screen. Ben bu şekilde bir tasarım yaptım ve ilk başta şu kısmı elde ettik. Bu gelen kısmı herhangi bir şu an buton eklemedik. Sadece bu kısımlarda temperature, humidity ve altitude yazacak ve temperature şu şekilde gelecek. Dışarısı beyaz, içerisi siyah. Nerede olduğumuzu göstermek için bu şekilde gelecek. Şimdi sonraki kısımda ise bir adet daha fonksiyon oluşturacağız. Bu fonksiyonumuz da handle menu olacak. Yani menüyü idare etme diyebilirim. Türkçesi bu şekilde. Burada da butonlarla kontrol yapacağız. Bir bakalım butonlarımızı ekleyebilir miyiz? Ben PA0, PA1, PA2 eklemiştim. Buna bir bakalım. Evet, orada da kullanıyoruz aslında. Ama ben bunları silip tekrardan ekleyebilirim. Şöyle şunları bir reset atalım.
Şimdi şu input olsun. Şu sağ tıklayıp enter user label'dan da girebiliriz. Bunu ben ne seçeyim? Bunu ben menü seçeyim. Menü tuşumuz olsun. Her bir PA0 butonuna basınca bizim menümüz aşağı doğru hareket etsin. Bu algoritmayı da yazacağız. Evet, şunu da input yapalım. Bu da bizim select olsun. İçine girmek için kullanacağımız butonumuz olsun. Şimdi şunu da input yapalım. Bunun ismini ne verelim? Bu da escape. ESC tuşu olsun. Escape. Evet. GPIO diyelim. Şöyle şu kısımlarda bir kontrol edelim. Burada ilk başta diğerlerini sıfırdan başlatmak istiyorum. O yüzden pull down yapıyorum. Pull down. Pull down. Şurada da ben bağlantılarda pull down'u kullandım. Şu arka kısımları kullandım. Bir ucunu pull down'a çektim. Dirençlerle, 10K dirençlerle. Ve 10K dirençle ucunu GND'de bağlı. Diğer uçlarımız ise 3.3 volt veya 3 volt'ta bağlı. Ve şu GND'lerin başında, yani şu buton kısmından da pinlerime giriş yaptım. De bu şekilde yapabilirsiniz. CTRL-S yapalım. Benim ilgili pinlerim gelsin. Evet, bunu main.h'tan da görebiliriz. CS pini, evet, menü pini PA0'da, select PA1'de, escape ise PA2'de. Bunları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şurada diğer pinlerimiz yer almakta. Şimdi bu kısımda yeni bir fonksiyon daha oluşturalım. İsterseniz şu şekilde deneme de yapabilirsiniz. Şuraya gelirim ben. Private Variables'lar kısmına. Değişkenler tanımlarım. Menü, select, escape. Daha sonra butona basınca onların bir olduğunu görürüm. Bu şekilde ilerlemek daha mantıklı. Çünkü çalışıp çalışmadığına emin değilsiniz. Main.h dosyasına gelelim. Diğer fonksiyonumuzu yazalım. Bu fonksiyonumuz da void handle menu navigation olacak.
Ve bütün kontrolleri biz buradan yapacağız aslında. İki de şöyle void. Evet, şunu alayım ben. Body'sini oluşturmaya başlayalım. Ayrıca bu fonksiyonu alıyorum. Main.h'a geliyorum. While'da dönecek. Sadece bu fonksiyon olacak. Biz ilgili işlemleri menüye girince artık main.c'de yapacağız. Şunları sileceğiz tabii ki. Bizim bu fonksiyonumuz while'daki tek fonksiyon olacak. Sürekli menüde kalacak. Ve menü içindeki işlemleri biz burada sürdüreceğiz. Bu init'i de unutmayın tabii ki. Çünkü Oled ekran kullanıyoruz. O yüzden init de önemli. Initialize yapmamız gerekiyor biliyorsunuz. Önceki sensörlerimizde de ilk başta bir ilgili elemanımızın init kısmını yapıyorduk. Şimdi ilk başta şunu da yazalım. Bitirelim isterseniz videomuzu. Diğer videomuzda devam ederiz. Print menu items en başa gelecek. Çünkü bunu sürekli yazdıracağız. Count soruyor. Bu da main menu item count kadar olacak. Ve devamında şöyle aslında buton okuması yapacağız. Bunları da bir sonraki videomuzda yapalım. Süremiz uzamasın. Diğer videomuzda görüşmek üzere.